Sen bayağı dolmuşsun.
Vallahi sinirlerim lime lime artık. Ne yapacağımı şaşırdım. İyi ki buradasın. İnsan ihtiyaç duyuyor konuşmaya, dertleşmeye. Vallahi yıllardır bu duvarlara baka baka aklımı kaçırdım.
Bana bak. Sen bunları kendine hiç dert etme. Bir düşün. Nereden nereye geldiğini. Bir geçmişini tart bakalım. Hı? Hem ben sana bir çorba yaptım. Gelince sıcak sıcak içersin diye. Şimdi ben sana çorbanı getireyim. Ha bak unutma. Ben hapisteyken koğuş birbirine girerdi bu çorbayı içmek için. Ekmeğini bana bana yersin.
Tamam. En son çocukluğumda çorba yapmışlardı vallahi bana. O kadar uzun zaman oldu ki. Sınıfta bir ırmak gibi bir cadı vardı. Onun yüzünden hastalanmıştım da. İşte.
Hadi bakalım otur sen.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın Narin. Bak seni kimle tanıştıracağım. İpek okulumuza yeni geldi. İpek'in babası subay. İstanbul'dan yeni tayin olmuş. İpek çok iyi bir okuldan geldi. O da senin gibi sınıf birincisi. Şimdi iki çalışkan iyi arkadaş olursunuz umarım. Hadi bakalım.
Hoş geldin.
Merhaba.
Sınıfa geçelim istersen.
Gidelim.
Saçların ne güzel. Işıl ışıl.
Şampuandan. Sen ne kullanıyorsun? Biraz bakımsız kalmış saçların.
Sabun.
Sabun olmaz. Kurutur saçlarını.
Da ben bulamam ki öyle şeyleri. Bizim bakkal satmaz.
Satsa bile senin paran yetmez. Biraz pahalı bir şey bu. Ben sana benim evdeki yedeklerden bir şişe getiririm.
Yok, teşekkür ederim. Hem şimdi de senin yedeklerin bitmesin. Sınıfınız burası.
Çocuklar, matematik yazınızdan hiç memnun değilim. Yarın bir sınav daha yapacağım, daha iyi hazırlanın. İpek, sen girmeyeceksin. Aferin, 10 aldın.
Aa, ben kaç aldım ki?
Sen 8 aldın. Yarın daha iyi çalış, yakışmıyor sana.
Allah Allah.
Üzülme. Ben hayatımda hiç sınıf ikincisi olmadım. Hiçbir sınavda hem de.
Üstün zekalı mısın sen be?
Evet.
İyi. Yarın cumartesi ne yapacaksın? Ya, birlikte bir çay bahçesine gidelim istersen. Çay falan içeriz.
Babamlar buralı bir adamın çiftliğine davetliymiş. Kuzu çevireceklermiş. Biz de oturacağız büyüklerle mecburen sıkıcı sıkıcı.
Şşt! İpek sendin değil mi?
Olabilir, sana ne?
Ufaklık bana ukalalık yapma bak. Bütün hafta sonu beraberiz, canına okurum seni.
Aa, biz size mi davetliyiz?
Evet. Hadi arabaya. Anneni alacağız yolda. Baban geç gelecekmiş benim babamla. Bizim şoför bırakacak bizi.
Olamaz. 2 gün bu çocukla düşünebiliyor musun? Çok güzel bir hafta sonu olacak. Gelince sana anlatırım.
Gideceğimiz yer çok mu uzak?
Yok ya, yakın. 10 dakika uzaklık.
Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Nefret! Adın batasıca İpek. <laughs> Saçların dökülsün. Hafızanı kaybet inşallah. Benim senin ufaklığın Fırat. Benim! Benim. Sen de geber Fırat. Sen de. Neden mutlu olamıyorum ben? Neden mutlu olamıyorum?
Aa, ne oldu?
Nasılsın?
Hoş geldin. Gel. İyiyim, sen nasılsın?
Vay.
Fırat, hoş geldin oğlum. Narin'i rüyanda mı gördün?
Vallahi biz şoförümüzü almaya geldik. Gerçi bu durumlar biraz tam tersi olur ama neyse. Kahvaltı da çok güzel gözüküyor. Vallahi kurt gibi açım.
Geç otur, geç otur. Bugün başlıyoruz ha.
E tamam başlarız abi. Sen biraz kendi kendine dolaşırsın. Hem arabaya alışırsın. Gerçi şoförlerden birini vereceğim ben senin yanına. Yolları falan öğretirsin.
Hayırlı olsun Necati abi.
Bakacağız Narin'im, hayırlı mı değil mi? Bunca yıldır araba kullanmıyorum. İstanbul trafiği. Bakalım becerebilecek miyim?
Oo, Narin. Dün gece sevgilin kızlarla basılmış.
Ya nereden buldun bu hayırsızı?
Ya şey bu Necati abi, Sermet'i kandırmak için planladık.
Babür. Babür'den bahsediyor yani Sermet derken.
Babür mü? Babür senin peşini hala bırakmadı mı? Ulan ben de kim bu Sermet deyip duruyordum ha.
Ben sen üzülme diye bahsetmedim sana bundan. Adam kaldığımız yerden devam ediyor yani.
Yani siz ikiniz gibi, öyle mi?
Çay koyayım ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.